Evet arkadaşlar, güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuza. A B A C'ye eşit diyor. Şu A B uzunluğu neye eşitmiş? Tırtıkla çiziyorum ki daha iyi görelim. A C'ye eşitmiş. O zaman bu ikizkenar bir üçgendir diyebilirim. Ne diyor? A B C üssü açısı yirmi dört derece. A B C üssü, yani şuradaki açının ne olduğunu söylüyor bana. yirmi dört derece olduğunu söylüyor diyoruz. Şekildeki A B C üçgeni B köşesi etrafında döndürdüğümüzde C köşesi A C kenarı üzerindeki C üssü noktasına denk gelmektedir diyor. B'yi sabit tutuyormuşum. Bu üçgeni ne yapıyorum? Belli bir açıda döndürüyorum, çeviriyormuşum. Çevirdiğimde buradaki C açısı nereye geliyormuş? A C kenarı üzerindeki C üssü noktasına denk geliyormuş. Buna göre üçgeni kaç derecelik açıyla döndürmüşüzdür derken neredeki açıyı soruyor arkadaşlar? Bakın döndürme açısı şurasıdır. Çünkü B C'yi tuttum, döndürdüm, B C üssü yaptım. Alfa kadar açıyla döndürmüş oldum. Yani soru benden buradaki alfayı istiyor diyoruz. Peki nasıl bulacağız? Bu bir ikizkenar üçgendi. İkizkenar üçgeni aldım ben, döndürdüm. Tabanı neresi bu ikizkenar üçgenin? Bakın B C. Onu da kırmızıyla tırtıklı yapıyorum. E, bunu ben B C'yi döndürdüğümde uzunluğu değişir mi? Hayır, değişmez. Bu lastik değil. O yüzden diyoruz ki B C üssünü de ben o zaman kırmızı tırtıklı şekilde gösterebilir miyim? Evet. Aa, bakın karşımıza ne çıktı? Yine şurada bir C üssü B C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu gördüm. E, aynı zamanda A B C üçgeni de ikizkenar üçgendi. Şurası ne oldu? Alfa artı yirmi dört derece oldu değil mi? İkizkenar üçgeni. E, o zaman C açısının da ne olması gerekir? Alfa artı yirmi dört olması gerekir diyorum. Neden? A B A C'ye eşitti. E şurada da küçük bir ikizkenar üçgen çıktığını görmüştük. O zaman C açısıyla da C üssü açısının aynı olması gerekir. O zaman burası da nedir? Alfa artı yirmi dört derecedir diyoruz. Bakın çok güzel bir soru. Burada ikizkenar üçgenin açılarının toplamının yine kaç derece olduğunu biliyorum. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için bu da yüz seksen derecedir diyorum. Yani alfa artı alfa artı yirmi dört, alfa artı yirmi dördün toplamı ne olacak? Yani üç alfa artı kırk sekizin toplamını ben yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Burada kırk sekizi diğer tarafa atarsam üç alfa yüz otuz iki gelir. Alfa dediğim şey nedir? kırk dört derecedir bakın. Peki alfa neydi? E zaten bu şekli döndürdüğüm derecenin ismine ben ne demiştim bakın? Alfa demiştim. Alfa kadar döndürmüşüm ki C buradan nereye gelmiş? C üssü noktasına gelmiş diyoruz. Yani cevabımız nedir? E şıkkı kırk dört derecedir diyoruz.